Hepinize selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Yepyeni bir tek tür saldırı videomuzla daha karşınızdayım. Bu videomuzda gördüğünüz üzere barbarları kullanacağız. Barbarlar, hemen yaklaştıralım size. Gördüğünüz gibi selamlarını da verdiler size. Barbarlar vahşi insanlar. Vahşiler ama biraz küçükler. Bakalım neler yapacaklar, ben de merak ediyorum açıkçası. Hemen bakalım ordumuza. 220 tane barbarımız var. Bir golemimiz var. 4 deprem, 3 de şifamız var. Depremlerle yol açacağız. Barbarları içeri sokacağız. Sonrası bakalım ne olacak. Haydi saldıralım. Evet arkadaşlar, ilk çıkan köye saldırmakta karar verdim. Saldırmaya karar verdim. Depremleri buraya atıp buradan böyle yol açmayı düşünüyorum direkt merkeze. Bilmiyorum, bakalım neler yapacaklar. Önden golemimi atarım. 1, 2, 3 ve 1. Evet, duvarı kırdık. Çok güzel oldu. Şimdi önden biraz temizlik. Golemimizi de gönderelim. Barbarlar buraları temizlesin. Sonrasında önce barbarlarımızın kralını göndeririz. Arkasından kraliçe ablamızı göndeririz. Ve şov başlar. Salıyorum şu an hepsini. Bir tane şifa atalım buraya. Elime bir 30 tane falan bırakacağım. Çünkü çevre temizliğinden belki yüzde kazanmamız gerekebilir. Onu düşünerek 30 tanesini saklıyorum. Şu an merkeze girdiler. Bir de buraya ortaya şifamızı atarsak çok iyi olur bence. Kara iksiri de alır mıyız? Alırız. İşte bu kadar. Gördüğünüz gibi ablalar vahşiler. Aman, barbarlar vahşiler ve ortalığı yıkıp geçiyorlar. Okçu kraliçemizin gücüne basalım. Barbarlarla burayı temizleyelim. Burayı da temizleyebiliriz. Dikkatler oradayken hazır. Birer birer temizliğimizi yapalım. Bence iyi bir yüzde çıkardı barbarlar. Tebrik ediyorum onları. <laughs> Yani ben bu kadar iyi bir şey beklemiyordum açıkçası. Çünkü büyücü kuleleri bildiğiniz üzere hemen çatır çutur yiyor onları ama bu tanklamaları sayesinde barbar kral olsun, golem olsun, şifa büyüleri olsun gerçekten çok işe yaradılar. Ve bu deprem de bence direkt yol açarak onların duvarlarda oyalanmalarını engellemiş oldu. Bu sayede de rahat rahat coştuk. Ve o %70'de yakaladık. Bonusun tamamını alabileceğiz. Çok iyi.
Ganimetin de büyük bir kısmını aldık. Zaten çok bir ganimet yoktu ama yine en azından kara depoyu alabildik. Gayet güzel oldu. Şimdi buradan daha fazla yüzde çıkmaz zaten. O yüzden bitiriyorum saldırımızı. 124.000 altın artı 70.000 194.000 oldu. 220.000 iksir oldu. 2600 civarında karamız oldu. 14'te kupa. Çok iyi. Şimdi ordumuzu basalım. Ve beklemeye devam edelim. Bundan sonra da okçu kraliçe, dev, goblin, duvar kırıcı, balon, büyücü, şifacı, ejder ve pekka olarak gitmeyi düşünüyorum. Zaten bildiğiniz üzere bebek ejder saldırımızı yapmıştık. Onlar bittikten sonra da dal kavuk, domuz binicisi, abla, golem, cadı ve tazılarla yapacağım. Bakalım neler olacak. Büyülerimizi de bastık. Şimdi ordu hazır olunca tekrar buradayız. Evet arkadaşlar, ordumuz hazır. Yepyeni bir köye daha girmeye hazır mıyız? Ben hazırım. Siz de hazırsınızdır tabii ki. Gördüğünüz gibi yine 220 barbar, bir golem. Aa, büyülerimiz hazır değilmiş. Kaç dakikası var? 3 dakikası var. Tamam, bitirelim. 3 büyü, yani 3 şifa, 4 deprem ve barbarlarımız ve kraliçemiz. Hadi bakalım ne çıkacak. Evet arkadaşlar, köyde bulduk. Bu köy düzeni zaten gayet kolay bir düzen. Bildiğiniz gibi zaten bir köşeden girince normalde her tarafı dolanıp alıyorduk ama tabi barbarlarla nasıl olacak bilmiyorum. Ben yine bu köşeden girmeyi tercih edeceğim çünkü burada depremimiz de var. Depremi tam bu noktaya atarsam her tarafı çatır çutur kırarız. 2, 3 ve 4. Kırdı mı? Kırdı, işte bu. Şimdi barbarlarla biraz temizlik. Temizlensin. Golemimizi atalım. Buraları kırarsak, kesersek çok süper olur. Kestik. Kralımızı atalım. Kraliçemizi atalım. Barbarlarımızı salalım. Ama önce şifalayalım burayı ki barbarlar içeri girdiği zaman yaşasın. Yine dediğim gibi elimde bir 30 tane bırakacağım. Bunlar da at at bitmiyor ya. Ne çok varmış. Şifa atacaktım da vazgeçtim. Gönderelim barbarlarımızı. 30 tane var şu an. Çok iyi. Şimdi buraya toplu alan hasarı vermeye başlayan bir şeyler geldiği zaman şifa atmak istiyorum. Şimdi atalım. Mesela.
Havandır, büyücüdür. Onlar geldikçe atacağım şifamı. Son şifam çünkü değerli. Buraya şu an evet vurmaya başladılar. Atalım. Fullensin canları. Yine %50'yi yakalarız biz. 2 buraya. 2 buraya. 2 buraya. 2 buraya. Oo, burada ganimet varmış. Gönderelim. Ganimetleri kapalım hemen. Barbar kralımız nerede bizim? Canı azalmaya başladı hafiften. Hızlanalım, oradan girelim. Oo, daha 2700 kara varmış demek, depoda değilmiş hepsi. Oradaymış. Bunu alacağız. 1350'ye düşer. Bunu alamayız artık. Gibi duruyor en azından, bilmiyorum. Hah, bunlar da burayı temizler. Çok güzel oldu bu. Barbar kral yaşasa şimdi daha da güzel olurdu aslında ama yaşamadı. Ah be, birazınız buraya dönsenize. Bari golem içeri gireydi de bunlara tank görevi görseydi. Şimdi büyücü vurmaya başladığı an gidecek. Zaten havan da atıyor. Bunu aldıktan sonra ölürüz burada. Tek atışa bakar. Ve bitti. Kalmadı gördüğünüz gibi barbarımız elimizde. Golem bir tek burada kaldı. Neyse, %70 yakaladık. Gördüğünüz gibi barbarlar saldırıda böyle. Gayet mükemmel bir ganimet de yakaladık bu sayede. 360 bin, 485 bin ve 2800 kara iksir. Bir sonraki tek tür saldırı videomda okçuları kullanacağım. Buradaki okçuları. Bir sonraki videom gelene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.